Turkuaz Seramik hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı çok bulutlu. Kocaeli, Sakarya ve Yalova yağmur, Bursa karla karışık yağmur, Bilecik hafif kar yağışlı. İstanbul ve Bursa altı, Kocaeli ve Balıkesir yedi, Sakarya sekiz, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli altı, Çanakkale sekiz, Yalova yedi, Bilecik iki derece. Ege bölgesi parçalı çok bulutlu. Afyonkarahisar ve Kütahya hafif kar yağışlı. İzmir on bir, Manisa on, Aydın on iki, Denizli ve Muğla dokuz, Afyonkarahisar sıfır, Kütahya bir, Uşak dört derece. Akdeniz bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı. Isparta kar yağışlı. Antalya ve Burdur çok bulutlu. Antalya on yedi, Adana on iki, Mersin on dört, Hatay dokuz, Kahramanmaraş sekiz, Osmaniye on iki, Isparta ve Burdur beş derece. İç Anadolu bölgesi kar yağışlı. Ankara, Konya, Kayseri ve Sivas üç, Eskişehir sıfır, Yozgat bir, Aksaray ve Nevşehir iki, Niğde dört, Kırıkkale beş, Karaman ve Kırşehir üç, Çankırı bir derece. Karadeniz bölgesi iç kesimleri kar yağışlı, Düzce karla karışık yağmurlu, kıyı kesimleri yağmurlu, Doğu Karadeniz kıyıları kuvvetli yağmurlu. Samsun ve Zonguldak sekiz, Trabzon on bir, Ordu dokuz, Tokat üç, Çorum iki, Giresun dokuz, Kastamonu bir, Düzce beş, Rize on bir, Amasya ve Karabük dört, Bolu iki, Sinop sekiz, Bartın on, Gümüşhane ve Bayburt iki, Artvin sekiz derece. Doğu Anadolu bölgesi kar yağışlı, Van ve Malatya beş, Erzurum iki, Elazığ altı, Ağrı bir, Muş üç, Bitlis ve Kars iki, Bingöl dört, Hakkari bir, Erzincan üç, Iğdır yedi, Ardahan sıfır, Tunceli beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi batı kesimlerinde hafif olmak üzere bölge geneli yağmurlu. Şırnak karla karışık yağmurlu. Gaziantep yedi, Şanlıurfa on bir, Diyarbakır on, Mardin ve Adıyaman sekiz, Batman on iki, Şırnak ve Kilis sekiz, Siirt dokuz derece. Bazı dış merkezlerde günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Mekke yirmi altı, Bakü on bir, Berlin dokuz, Roma on dört, Atina on iki, Taşkent on üç, Aşkabat on beş derece.
Turkuaz Seramik hava durumunu sundu.
Yeniden merhaba. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma, bugün saatler sekiz oldu. Dün bugünün ikinci bölümüne başlıyoruz. Yine gündem yoğun, program dop dolu. Hoş geldiniz efendim programa.